Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Sizlerle birlikte yirmi sekiz Mayıs tarihli A yüz bir aldın aldın ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak üç kapılı gardırop geliyor. yüz yetmiş santime seksen sekiz santim. Fiyatı da üç yüz lira. Kiwi'den iki yıl garantili su ısıtıcı var. otuz beş lira. Arzum Mixtech Multi Blender Set var. iki yüz yirmi dokuz lira. yetmiş iki santime yetmiş beş santim çalışma masası yetmiş beş lira. yüz altmış santime kırk dört buçuk santim dört raflı kitaplık var yetmiş beş lira. Canlı çiçek orkide çeşitleri geliyor otuz lira. Altus'tan mini tost makinesi yüz lira. Üçlü ve dörtlü seçenekleriyle sızdırmaz silikon kapaklı saklama kabı setleri var. Her bir set yirmi lira. yirmi beş santime otuz beş santim metal tepsi çeşitleri var beş lira. Farklı renk ve desen seçenekleriyle yüz otuz santime yüz kırk santim sofra bezi çeşitleri altı lira. Duvar saati çeşitleri on sekiz lira. Trend sandalye var altmış lira. Katlanabilir yaylı yatak geliyor yüz yetmiş beş lira. on beş bölmeli düzenleyici yedi lira. beş yüz elli mililitre hazneli rende on lira. Ayaklı meyvelik geliyor yirmi lira. Ahşap uçlu servis gereçleri var. Her biri on dört lira. Üçlü yuvarlak kase seti on lira. Ölçü bardağı yedi elli. Onlu kavanoz kapağı dört lira. Lenovo E yedi tablet var dört yüz otuz dokuz lira. kırk beş santim canlı çiçek şans bambusu sekiz lira. Üçlü vakumlu poşet hurç on beş lira. Halı kaydırmaz kırk beş santime yüz yirmi beş santim yedi elli. dört basamaklı merdiven yetmiş beş lira. Arkopal'den on yedi santim servis tabağı altı lira. yirmi bir santim olanı sekiz lira. yirmi dokuz santim olanı on üç lira. yirmi beş santim olanı dokuz lira.
Erzak kabı var iki buçuk litrelik, farklı renk seçenekleri mevcut beş lira. Keramika'dan on üç santim sosluk kase çeşitleri beş lira. Canlı çiçek sukulent çeşitleri var beş lira. Üçlü kurulama bezi yedi lira. Kiwi'den elektrikli kömür tutuşturucu kırk lira. Aprilla'dan dijital banyo baskülü kırk lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık altmış lira. Yine Piranha'dan aksiyon kamerası var yüz on dokuz lira. Toshiba'dan otuz iki gigabayt U S B bellek otuz üç lira. Piranha'dan kablosuz kulaklık kırk lira. Yedili tornavida seti yirmi lira. Casati boyadan silikonlu on kilogramlık plastik duvar boyası elli lira. S G'den çamaşır makinesi bin yüz kırk dokuz lira. S G'den mekanik silindirik termosifon var altmış beş litre beş yüz doksan dokuz lira. S G'den buzdolabı bin üç yüz kırk dokuz lira. Sizlerle birlikte A yüz birlere yirmi sekiz Mayıs'ta gelecek aldın aldın ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.